Kamerasını doğrulttuğumuz her yerdeki yazıyı dijital ortama kopyalayabiliyoruz. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle iOS 15 ile ilgili koyduğum iOS 15'e güncellemeden önce bilinmesi ve yapılması gerekenler ve iOS 15'e güncellemek için 10 sebep adlı videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Eğer ki bunları izlemediyseniz bunu bu taraftan görebilirsiniz. Şimdi bugünkü videomuzun konusu da dünkü videolarımın üzerine karşıma gelen yorumlar ve araştırma sonuçlarından oluşan bir konu. iOS 15 canlı metin özelliği. Şimdi nedir bu canlı metin özelliği? Her yerde geçiyor, kullanılıyor. Bunun İngilizcesi de live text diye geçer. Uygulamalı olarak göstermeden önce kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Biz iOS 15 alan cihazlarımızın kamerasını doğrulttuğumuz her yerdeki yazıyı eğer ki okunaklıysa dijital ortama kopyalayabiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Ben el yazısıyla yazdığım bir şeyi kağıttan alabiliyor muyum? Bunlar hep aletin yazımızı okumasına bağlı. Buna bir cevap veremem. Ama tabelaya gittik, okuttuk. Tabeladaki telefon numarasını, ismi, duvarda yazılmış olan bir yazıyı yine çektik, kopyaladık. Bir ekranda olan yazıyı çektik, kopyaladık. Bunların hepsini aslında Google Lens'e benzer bir sistem ile iOS 15'in kamerası halledebiliyor. Fakat bu özellik bütün dünya ülkelerinde aynı anda öne sürülmedi ve bütün dilleri de desteklemiyor. Bu yüzden bunu bulmak bir tık zor olabiliyor. Şimdi gelin bakalım bunu nasıl kullanabileceğiz. Şunu da eklemek istiyorum ben. Bu özellik bazılarımızın telefonlarında var, bazılarımızın telefonlarında yok. Dolayısıyla şu şekilde yapacağız. Arkadaşlar içeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim çok işime yarayacaktır. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi telefonumu elime aldım. Ayarlara giriyoruz. Ayarlar kısmından alta doğru inerek kamera ayarlarına geliyoruz. Eğer ki kamera ayarlarında QR kodlarını tara kısmının altında canlı metin ya da live text diye bir yazı yoksa, yani bu butonla açıp kapayamıyorsak o zaman birkaç tane şey değiştirmemiz gerekiyor. Birinci yer burası. Şimdi burada yok diyelim. Devam ediyoruz. Buradan yine ayarlarımıza geldik. Genel kısmına geliyoruz ve genel kısmından dil ve bölgeye basıyoruz. Bakın dil ve bölgenin olduğu yerde canlı metin butonu burada duruyor. Görüntülerdeki kopyalayacağınız veya işlem yapacağınız metni seçin diyor. Bunu ben açtığım zaman bana zaten bir uyarı veriyor ve bu uyarıda diyor ki Almanca, Çince, Fransızca, İngilizce, İspanyolca, İtalyanca, Katalonca, Portekizce için canlı metin var. Bu tabii ki bu videonun yayınlandığı tarih olan 22 ya da 21 Eylül, galiba <laughs> 21 Eylül'de olan bir şey. Bu zamanla gelişleyecektir. Bunu aç diyorum buradan ve canlı metin şu anda bende çalışıyor. Eğer ki burada canlı metin sizde gözükmüyorsa bunun için iPhone dilinizi İngilizce ve bazı telefonlarda bu bile çalışmıyor. Bölgenizi Amerika yapmanız gerekiyor. O zaman Live Text gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Tabi o zaman ismi de Live Text olacak. O yüzden öyle diyorum. Şimdi ben canlı metini açtım. Gelin bakalım bu nasıl kullanılıyor. Şimdi ben bir tane video yapmıştım geçtiğimiz günlerde ve onun metnini kopyalamak istiyorum diyelim. Kamerayı açtım. Bakın kamerayı açıp buraya yaklaştırdığım zaman burada kenarlarda birkaç tane sarı ışık çıkıyor ve altta bir ikon çıkıyor. Bu ikona basıyorum ben. Bu ikona bastığında gördüğünüz gibi metni şu anda seçti. Artık kamerayla işim bitti. Bu metni kopyala diyorum buradan. Metni kopyaladığımda şu anda metin kopyalanmış oluyor. Diyelim ki not uygulamasına ben bunu yapıştırmak istiyorum ve not uygulamasını açıyorum. Not uygulamasına geliyorum, yapıştır diyorum ve gördüğünüz gibi yazdığım bütün harfleri buraya alıyor. Ama şöyle bir durum var. Mesela iPhone modeli çıktığında demişim ama Ç harfini alamamış. Çünkü daha Türkçe için geçerli değil bu. Yumuşak G yine aynı şekilde çalışmıyor. Ö, Ü gibi Türkçe harfler maalesef ki Live Text'te mevcut değil şu anda. Bu özelliği şöyle de kullanabilirsiniz. Notlara girdiğiniz zaman buraya basılı tuttuğunuzda bakın bir Live Text butonu çıkıyor. Bu Live Text butonuna bastığınızda notlarınızın yanında kamera çıkıyor. Şimdi buraya geliyorum mesela ben. Yine bu alanda gördüğünü aynen bu şekilde gördüğünüz gibi buraya alabiliyor. Ve bunu bu şekilde kullanmak da mümkün. Benim en beğendiğim iOS 15 özelliklerinden bir tanesi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir ve siz de bunu etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu özelliğin Türkçesinin gelmesi biraz zaman alabilir, tıpkı Türkçe Siri gibi, ama eninde sonunda geldi ve gayet iyi çalışıyor. Dolayısıyla bunun için sabırlı olmayı unutmayın. iOS 15 ile ilgili talepleriniz, beklediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.